Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi inşallah soru cevap videosu çekmeye çalışacağız.
İnşallah.
Hadi bakalım, şimdi eşim yanımda, kameraman bey sizde.
Kameraman bu mikrofon bir yere bağlı mı la?
Ha, evet.
<laughs>
Bu kafama çekiyor böyle.
İyi.
Arkadaşlar videomuzun başında sizlere küçücük böyle minnacık bir hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bir de videolarımıza beğeni ve yorum yaparsanız çok çok mutlu ederiz. Şimdiden teşekkür ederiz arkadaşlar.
Mutlu oluruz. Mutlu ederiz değil. Mutlu oluruz.
Mutlu oluruz, pardon.
Heyecan heyecan oluyor böyle şöyle.
Evet. İlk şeyimiz olduğu için çok heyecanlıyım şimdi. İlk sorumuzla başlayalım mı?
Başlayalım hatun buyur.
Şimdi ilk sorumuz şöyle arkadaşlar, sizden gelenler. Bahar İslamoğlu sormuş. Abi kaç yaşında evlendiniz diye.
Allah kötü günleri unutuyorum da. Kaçtı la o? yirmi yaşında değil mi ben?
Aa, evet.
yirmi bir miydi? Oo yirmi bir.
Daha ilk soruda şeyden kaldı, sınıfta kaldın.
yirmi bir. Çok uzun, uzun zaman olduğu için unuttum onu. Mikrofon böyle getir buraya.
Şöyle, evet, yaklaştırman lazım.
yirmi bir. Söylüyorum yirmi bir.
Evet arkadaşlar, eşim evlendiğimizde yirmi bir, ben de on dokuz yaşındaydım.
Ah ah o günler.
Erken yaş ama önce.
Şimdi çalışmadığımız yerden sorular geliyor bakalım. Onur Ali Akgül diye bir arkadaşımız yine sormuş. Almanya'ya gelmek istiyorlarmış. Arkadaşımız on altı yaşında, on bir yaşında da kardeşi varmış. Bizden fikir soruyor nasıl gelebilirim diye.
Yani en kolay yolu o yaşta ok- okuyorsa üniversite yoluna gelebilir. Yani burada bir şey oluyor ya, değişim de oluyor. Diyelim ki üniversite aralarında burada okuyabiliyor, çalışabiliyor.
Mhm.
Öyle gelir en güzel yolla.
Evet. Şimdi bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Yeko diye bir arkadaş soru sormuş. Ailenizde başka ikiz var mı? Bir diğeri de anne çalıştı mı, tek maaşla mı ev aldınız diye. Hemen ben kendime düşeni söyleyeyim. Arkadaşlar ben Almanya'ya geleli yirmi sene olacak. Hiçbir saat dahi bir yerde çalışmadım. Ev hanımıyım. Ee, Fulya Funda ikiz olduğu için sormuşlar. Sülalemizde de hiçbir ikiz yok. İlk defa Fulya Funda ikiz oldu.
Ama benim babaannemin annesi, değil mi? Ba ba anneannem, anneannemin annesi ikiz doğurmuşmuş. Ta asırlar önce.
Ama onda hiçbir bilgim yok. Asırlar önce evet.
Yani başka bir şey yok bizde. Başka yok.
Aynen. İlk ve şey Fulya Funda oldu. Şimdi ay bir daha geliyor. Rahime Genç diye bir arkadaşımız sormuş. Eşinizle nasıl tanıştınız? Severek mi evlendiniz? Bir de hanginiz daha kıskanç diye sormuş. <laughs> İnşallah sen bunu cevapla bence.
Ne diyor? Ne diyor başta?
Biz duymadık bunu.
Anladın sen onu bence. Eşinizle nasıl tanıştınız?
Allah ben söyleyeyim.
Severek mi evlendiniz?
Oğlum şunu sokmasın. Arkadaşlar ben gençtim. Çok cazibeliydim.
<laughs>
Balkonda otururken aklıma geldi dedim evleneyim. Vallahi yalan söyle, yalanım yok.
Ondan sonra dedim hani aslında bakarsan yani bunun ablası benim amcaoğlumla öyle. Dedim bu da aklıma vardı, bir yerde görmüştüm. Bir, bir yerde Yani çağırdım geldi.
Aklımda var derken? <laughs> Arkadaşlar biz doğrusunu söylemek gerekirse eşimle aslında severek değil görücü usulü.
Hayır. Evet.
Yani birbirimizi evet konuştuk, anlaştık.
Yani biz ki birbirimizi gördük. Başkası birbirimizi göstermedi.
Eşim bir sene sonra geldiğinde düğünümüz oldu. Biz hani diyorlar ya nikahta keramet mi? Neydi onun ismi?
Keramet.
İşte nikahta keramet vardı. Biz eşimle evlendikten sonra birbirimizi sevdik, saydık.
Hı. Hı.
Yani bizim daha çok evlilikten sonra sevgimiz oldu değil mi? Doğru mu?
Ö- öyle mi oldu? Öyle oldu, öyle oldu. Öyle oldu. Allah aşkına öyle oldu. Başka bir şey demiyorum.
Allah daim etsin inşallah.
Amin.
Aynen.
Yani bizimki daha aramızda ikimiz konuştuk. Yani bir ara görücü usulü yoktu. Aslında bakarsan bir dur be yavrum. Ben gençken biraz çok çılgındım. Şimdiki bu halim yoktu. Babam dedi oğlum dedi evlen falan dedi derken ben babamı ikna ettim, gittik kızı istedik.
Neyse oraları karıştırma.
Ne hemen ya?
O konu çok derin konu.
Biz birbirimizi bulduk arkadaşlar. <laughs> Sevdik.
Ondan beri beraberiz.
Rabbim daim etsin inşallah.
Amin.
Bir de devamında sormuş ki hanginiz daha çok kıskanç diye.
Valla ben kıskanç.
Sen.
Kıskançım, acımam. Hani acımam yani.
Evet sensin. Kısa ve net, eşim kıskanç arkadaşlar.
Yani o konuda yok hiç.
Bende kıskançlık yok asla.
Hiç olur mu? Oğlum şunu oynatma. Döveceğim seni yeter gali.
Evet, kameraman bey şimdi tekrar soruyorum.
Evet.
Pardon, sen mikrofonu tutansın. Kendine şey yap.
Evet. Tutuyorum ben mikrofonu.
Şimdi Rüzgar Gülü diye arkadaşımız sormuş.
Oo Rüzgar Gülü ne yaptın? İyisin.
Nerelisiniz? Almanya'da nerede oturuyorsunuz diye. Bir de kanalı nasıl açmaya karar verdiniz?
Rüzgar Gülü benim bildiğim hemşerimiz. München'de oturuyor kendisi. Değil mi? Biz Simavlıyız. Başka ikinci soru nerede ya?
Kanalı nasıl açmaya karar verdiniz diye.
Vallahi daha onu daha çok hanım karar verdi. Ben
Evet. Arkadaşlar ben aslında kendi kendime diyorum ki daha önce niçin kanalımı açmaya karar vermedim? Benim Instagram'da bir dört beş sene geçmişim var. Yani dört beş sene Instagram'da uğraştım. Keşke YouTube açsaydım. Daha yani sizlerin karşısına daha önce çıksaydım. O kadar güzel arkadaşlar, o kadar güzel aileler tanıdık ki burada. Ama ne demişler? Geç olsun güç olmasın.
yani.
Aynen.
Arkadaşlar biz de yani sorulara şimdi okuduğumuz için çalışmadan bir yerden aklımıza ne gelirse onlara cevap veriyoruz.
Evet. Natürel.
Lütfen e, yanlış bir şeyimiz de çıkıyorsa ağzımızdan kusura bakmayın. Şimdi diğer evet
Sürçülisan.
Aynen.
diğer sorumuza geçelim mi? Hazır mısınız?
Oğlum sen tut böyle çekil.
Evet. Biz hazırız.
Mikrofon mikrofon.
Hadi bakalım.
Hazırız biz.
Şimdi soruyorum yine de. Yasemin Özdemir diye arkadaşımız sormuş. Selamünaleyküm, aleykümselam arkadaşım. Vlog çekmeye nasıl karar verdiniz? Kaç yaşlarında evlendiniz diye sormuş.
Yine.
O soruyu almıştık biraz önce.
Evet, aynı soru bence de işte.
Aynen aynen.
Aynı soru.
Şimdi diğerine geçelim mi?
Hı.
Bayağı bir zor sorular var burada. Ee, evet, TikTok hane diye bir arkadaşımız sormuş.
Sınava mı girdik? Hayırdır? Evet.
İlk soru benden gelsin diye galiba ilk o yazmış ama aşağı düşmüş.
Aynen.
Almanya'da hangi eyalette oturuyorsunuz diye yazmış.
Kuzey Rhein-Westfalen'de oturuyorsun kardeşim. Kuzey Rhein-Westfalen çalışıyoruz. Devamını okursan.
Tabii ki devamı var daha. Ondan sonra ırkçılık var mı diye soru sormuş.
Şimdi Kuzey Rhein-Westfalen'de Nordrhein N R W diye geçiyor.
Yok.
Yani Kuzey Rhine-Westfalen diyor.
Ee, ülke
Ben dilimde öyle için. Yani bu, bakarsan bu bizim oturduğumuz eyalette en çok yabancı burada var. Bizim oturduğumuz yani şehirde yok. Yok diyebiliriz.
Evet.
Tabii daha çok gittim ileri Dortmund içerilere girdim ya da büyük şehire gittim tabii ki var.
Aynen.
Her yerde olduğu gibi orada burada da var.
Evet. Bir üçüncü sorusunu da sormuş yine altına.
Üçüncü soru. Hı?
Türkiye ile Almanya'nın arası, hani en büyük farkı nedir diye.
Türk.
İstersen kısaca bir cevapla.
Şimdi benim böyle diyeyim, Türk, Almanya'da daha sosyal hayat yani sosyal yaşam burada daha çok büyük. Hani burada kimse açtan ölmez. Kimse evsiz kalmaz. Az maaş alırsan devlet yardım eder. Hani burada açtan ölme şansın yoktur yani.
Evet, Türkiye'nin de güzel yönleri var, Almanya'nın da güzel yönleri var.
Tabii ki var. Tabii ki, tabii ki.
Mesela ben şöyle hemen kısa cevap vereyim. Arkadaşlar, e, Türkiye'de bildiğiniz gibi hastanız olduğunda hastaneye yatmak isterseniz mutlaka başınızda refa-, refakatçi değil mi? Refakatçi bulunması lazım ama Avrupa'da öyle bir şey yok Almanya'da. Siz, e, yaşlı olun, genç olun, al-, e, hastaneye yattığınızda hiç kimse gerek kalmıyor yanınızda. Hastanede bakıyorlar size. Bence bu da güzel bir şey değil mi?
Tabii ki.
Ya herkesin çoluğu çocuğu olacak diye bir şey yok. Yalnız olabilirsiniz. O yönden hiç problem olmuyor.
Yani ben kırk yaşıma geldim, daha ırkçılık görmedim kendi şahsıma göre.
Evet. Ee, şimdi bir tane daha arkadaşımız yazmış buradan. Gülizar Gürbüz diye. Selamlar. Neden hep yemek mutfakta çekim yapıyorsunuz? Ee, yani komşuların evine gidip de vlog falan çekebilir misiniz diye sormuş.
Çekebiliriz de aslında çekebiliriz de şimdi çevremiz yaşlı insanlar.
Aynen.
Yani kime gideceğiz, kime hastası korku yani kim, gidilmiyor kimsenin evine.
Evet.
Bu ko- korona.
Kimsenin eve gidilmiyor şimdilik. Yani
Bir de ben yapamam arkadaşlar. Doğrusunu söylemek gerekirse bir komşunun arkadaşının evine gidip de ben sizin evinde bugün işte çekim yapayım, evini göstereyim, öyle yapamam arkadaşlar. Belki o arkadaş bana beni kırmamak için tabii ki çekebilirsin der ama içinden de gelmeyebilir de. O yüzden
şimdi bir çektim mi Cenk'e video çekeceksin, telif hakkı isteyeceksin, imza attıracaksın. Annem bunlar böyle şeyler olmuyor burada.
evet.
Almanya'da başka oluyor. Adam gidiyor çekemiyor, çekemiyor. Diyorsun ki kardeşim şurayı imzala. Bak telif hakkını gat gittini, onu bunu.
Evet.
Yani bu işler zor.
Aynen.
Yine de kimseyi zor durumda bırakmak istemem.
Ama tabii ki birisi evime gelirse adam der abi çeker mi? Çek, çekerim derim.
Tabii ki.
Sıkıntı yok.
Ama ben gidip de dediğim gibi arkadaşım ben senin evini çekmek istiyorum, çekeyim.
Olmaz.
Onu demek istemiyorum arkadaşlar.
Herkese kamera karşı geçmek istemiyor ki.
Aynen.
Evet. Yine Ebrulu Zeynep Karaduman, o bence aynı cevabı verdik. Almanya ile Türkiye'nin en sevdiğiniz, sevmediğiniz şeyleri diye.
Ya en, Türkiye'nin en sevdiğim şey memleketimiz, güzel vatanımız, insanını, havasını, atmosferi. Türkiye'nin sevmediğimi ben, ben yani bazı yer düzensiz oluyor öyle diyeyim. Yani ben
Şöyle bir şey. Mesela Almanya'da arkadaşlar erkekler, bayanlar araba kullandığında hiçbir fark göremezsiniz. Herkes kurallara dört dörtlük uyuyor. Ama bu Türkiye'de öyle olmuyor. Diyelim ki mesela e, direksiyonda bir bayan gördüklerinde daha ışık yeşil yanmadan hemen arkadan kornaya basıyorlar ya da seni sıkıştırmaya şeye geçiyorlar.
git.
Avrupa'da öyle bir şey göremezsiniz.
Hayır, hayır.
Kural her yerde geçerlidir.
Hayır. Yani mesela kasada bekliyor adam önüne geçiyor. Bankada bekliyor önüne geçiyor.
Evet.
Türkiye'de adam sürmeyi biliyor önüne geçiyor.
Evet.
Ya burada öyle bir şey yok. Hani burada Yaşayan ya da büyüyen insana bilir ki buranın düzeni vardır Almanya'nın.
Evet.
Onun için.
Genelde mesela şey, e, trafik kuralları biraz şey.
Tabii tabii.
Aynen.
O yüzden yoksa çok güzel şeyi.
Tabii. Yoksa biz vatanımızı severiz.
Aynen.
Bekle bizi gelecek bu sene inşallah.
Yani.
En azından günde beş kere ezan sesi duyabiliyorsun yani. En büyük
Evet.
E, o, evet, evet bence de.
şey bence o. Şimdi bir tane arkadaş sormuş.
Hanım.
İsmi de sana ne diye. Onun bize şeyi sana, sana ne şeyi arkadaşın.
Ne isim neymiş? Güzel seçmiş ismi.
Sorusu yokmuş. Bizleri çok severek takip ediyormuş. Bizim doğallığımıza, konuşmalarımıza bayılıyormuş. Çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz gördüğünüz gibi yani sorulara şimdi aklımıza ne gelirse ani cevaplar veriyoruz.
Vallahi.
Aynen.
Hanım okurken yoruldu vallahi.
Aynen okurken daha önce okusaydım böyle olmazdı.
Sen tam kitap
Vallahi.
Ama o zaman da doğallığı kalmazdı.
okuyorsun.
Oğlum biraz mikrofonu bana ver ha.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Hı.
Şengül Çilingiroğlu diye bir arkadaşımız sormuş. Orada olmaktan memnun musunuz? Türkiye'nin iyi yanları, yani çoğunlukla aslında bu sorular gelmiş.
Yani kötü mü iyi mi? Yani biz ben memnunum yani bizim durumumuz iyi. Sağlığımız elimizde, evimiz var, harcımız borcumuz yok, çocuğumuz sağlığı yerinde. Daha ne istiyorum Rabbimden?
Evet.
Yani ne istiyorum da?
Almanya'da olmaktan memnun musunuz diye sormuş.
Sen, sen daha çok sana soran. Ben burada doğdum büyüdüğüm için.
Ben arkadaşlar doğrusu söylemek gerekirse Türkiye'den ilk geldiğimde bir üç beş sene bayağı bir zorluk çektim. Alışamadım. Ama şimdi çoluğum çocuğum burada, evim burada. E, ailem Türkiye'de olsa da yani artık şimdi şeyler çoğaldı. En azından bir açık canlı görüşme yapabiliyorsun.
Yani.
Aynen aynen.
Eski zorlukları şimdi yaşamıyorum. Memnunum gerçekten.
Yok hayır. Yok.
Şimdi Cangül diye bir arkadaşımız sormuş. O daha çok benimle ilgili. Kaç yaşındasınız? Kaç seneden beri Almanya'da yaşıyorsunuz diye. Arkadaşlar ben otuz sekiz yaşındayım. yirmi sene olacak Türkiye'ye gele, pardon Türkiye'ye gele diyorum. Türkiye'den Almanya'ya geleli dört çocuk annesiyim. Ev hanımıyım. Az önce de söylediğim gibi hiç çalışmadım. Bu şekilde yani.
Oğlum konuyu yorulacak. Sakin ol.
Bir tane şey şimdi ismini e, bir arkadaşımız sormuşmuş Melih'e. Neydi onun ismi ya?
Hangi?
Mesleği kuaförlükmüş.
Kuaförlemiş. C e, Cenge Derya.
He, evet.
Derya. Ya o Cenge Derya ya Derya Cenge. Selam olsun her gün bizi yazıyor.
Evet. Derya kardeşimiz demiş ki benim mesleğim kuaförlük. Lütfen Tosun Paşa saçını bir kere açsın bir görelim nasıl diye. Seni de hiç kırmayalım. Hemen Tosun Paşa'nın saçlarını açalım.
Hadi bakalım Tosun.
Hadi bakalım. Şöyle telefonu vereyim.
Açıyorum. Açıyorum.
Ben de yardım edeyim.
Açtım.
Semih'im bir şey getir bakalım tarağı oğlum.
O benim oğlum.
Islak. Bir dön şöyle. Hay bana doğru, bana doğru şöyle.
He, sana doğru.
Islak mı saçların?
Evet ıslak.
Bir dakika arkadaşlar hemen şöyle bir elden geçirelim iki dakika. Olsun olsun önemli değil. Tarağı da yeni aldık. Etiketi üzerinde hatta. Tosun Paşa bir dur şöyle ya.
Ben çekeyim aradan siz.
Yok yok hayır. <laughs> Şöyle bir tarayı verelim. Tosun Paşa'yı hep topuzlu gördükleri için.
Aynen.
Tosun Paşa bak bakayım bana şöyle. Bu biraz tuhaf oldu yamuklu ya. Neyse şöyle. Yap işte bir şey ellerine ya. At arkana. Olmadı olmadı. Hadi güzel.
Ha.
Evet.
Aa.
Göster.
Tosun Paşa'yı gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle.
Nasıl?
Saçım, saçım daha uz uzundu ama kestirdim. Çünkü çok uzun saç sevmiyorum.
Evet. Tosun Paşa hep sen topuz yapma. Biraz da arada böyle şey sal. Ondan sonra böyle bağla. Nasıl? Beğendiniz mi arkadaşlar? Derya ablası. Senin için Tosun Paşa'nın saçını açtık.
Çok güzel. Evet, evet. Taksi sekseni çarşı Derya bak haberin olsun.
Aynen. Tek sizin için.
Hemen bir de çok kızan var yani.
Onu da kırmayalım.
Çok çok kızan var saç için. Yani biz o konuyu aldırmıyoruz yani.
Arkadaşlar lütfen yani insanların ne demişler?
Dış görünüşü.
Renkler ve zevkler tartışılmazmış. Herkesin şeyine saygı duymak lazım.
Tabii ki.
Sevmeseniz de en azından saygı duyun. Kimsenin dış görünüşüyle ilgili yargılamayın ne olur.
Hayır. Hayır. Hani okuyacağım ben okuyacağım.
Devam okuyabilirsin. Nerede kalmıştık?
En çok sevdiğiniz yemek hangisidir?
Oo, yemeklerle alakalı.
Aa, dolu dolu.
Çok olduğu için arkadaşlar hangisine cevap verse?
Yani biz ben ben ciğer yemiyorum. Başka bir şey hepsini yerim aslında. Ciğer yemiyorum tek.
Sebze konusunda biraz sıkıntılısın. Et şeyinde.
Tavuk da tavuk da biraz.
Ya, tamam siz beni yanlış çıkardınız ha bak şimdi.
Ama hayır.
Hayır, hani en çok sevdiğin aslında çok fazla zor şeyler şey yapmıyor değil mi?
Bak. Yok hayır hayır. Ben çorba çok içerim.
Allah ne verdiyse.
Allah verirse.
Aynen.
Eşim mesela çorba konusunda çok hassastır arkadaşlar. Çorba genelde biraz böyle koyu kıvamda olması lazım. Kaşığa geldiğinde akarsa o çorbayı bilin ki yemez.
Bak iç, cimrilik olmuş orada.
Evet.
T G karışımı sormuş. Merhaba, merhaba güzel aile yazmış. Eniştemiz ne işle meşgul?
Biz bunu daha önce de sürekli cevap vermiştik ama
Evet. Çocuklar, çocuklar hangi okula gidiyorlar? Burçlarınız ne? Yolunuz bahtınız açık olsun. Teşekkürler yazmış. Enişte ne meşgul? Yani ben serbest meslek, serbest meslek, meslek erbabıyım. Ben işi kendim bulurum yani. İş beni bulmaz. Açta kalmam.
ben de hemen burcumuzu söyleyeyim.
Söyle.
Ben Oğlak Burcu'yum arkadaşlar. Şöyle şeyimi de bozdum. Oğlak Burcu'yum. Burçlarımı şeyini de hep taşıyorum. Eşim de Akrep Burcu. Hatta e, kıskançlık konusunda şey yapmıştık. E, Akrep Burcu erkekleri arkadaşlar gerçekten anlaşması zor oluyor.
Oğlum gözümü sıçıyorsun.
Çok agresif, anında sinirlenirler, anında da geçerler aslında.
Doğru bak.
<laughs> Ay beni güldürüyorsun ama doğru cevap vermedin mi?
Hayır. Tabi tabi tabi. Allah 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 yalnız.
<laughs> Ay beni güldürüyorsun ya.
Selam, Arzu Tiza, Tazar yazmış. Selamünaleyküm kardeşlerim. Size sorum olacak. Akrabanız var mı Almanya'da? Ve çocuklar hiç Almanya'da yetişmiş gibi değil. Mütevazı yetişmiş diyor. Hollanda'ya selamlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. O sizin kalbinizin güzelliği. Siz karşı taraftaki nasıl görmek isterseniz öyle bakıyorsunuz bence.
Evet.
Hani saygı, sevgi her zaman önemli, her yerde önemli. Allah razı olsun çocuklarımdan da.
Mütevazılık da önemli bir şeydir.
Evet.
Yani.
Ee, akraba konusunda arkadaşlar ben söylemiştim. Benim burada Allah'tan başka hiç kimsem yok. Bütün ailem Türkiye'de. Eşimin de sadece burada babası ve kız kardeşi var. Annesi rahmetli oldu.
Ee, erkek kardeşi de rahmetli oldu. Başka kimsemiz yok. Bu kadar arkadaşlar.
Başka mütevazılıksa mütevazılık bize neden, nereden kaldı?
Sizler varsınız bizim için.
Eskiden kaldı. Çok bir şeyimiz yokken oradan alıştık gittik. Yani biz çok bir şey aramıyoruz yani. Yetin, az yetiniyoruz. Çünkü o da bize böyle baka baka aynı huyu kaptılar.
Aynen.
Aynen.
Büyüklenmek, insanlara saygısızlık yapmak, şımarıklık yapmak o bizim için şey değildir.
Hayır. Hayır. Dünyada ne olacağını böyle değil.
Aynen.
Hayır. Kimse büyüklenmeyecek.
Demişler ya padişah padişah senden büyük Allah var. O yüzden ben hiç kimseyi şey görmüyorum.
Evet.
Herkesi kendim gibi görüyorum.
Diyor ki arkadaş Ebru Zeynep Karaduman, Almanya'da bu kadar göçmen aldıkça ileride ırkçılık artar mı abi diyor. Bir de büyük olan ne okuyor? Öğretmenleri çocukları Türk diye sınıf ayrımcılığı yapıyor mu? Büyük olan hasta bakıcılık öğreniyor. Sizde öyle bir şey mi? Ayrımcılık okulda bir şey.
Hayır, yok öyle bir şey yok.
Yani bir de birinci soruya gelirsek Almanya çok tabii şey alıyor, göçmen aldığı için tabii ırkçılık her yerde artıyor.
Hiç duymadım öyle bir şey. Evet.
O da artıyor. Bir tane Suriyeliler geliyor, Suriyelileri sevmiyorlar.
Evet evet arkadaşlar, Türkiye'de olduğu gibi burada da öyle.
Yani her yerde.
Aynen.
Bundan yirmi sene önce Ruslar geldi, Rusları sevmediler. Yarın başkaları gelir onu sevmezler.
Aynen.
Mesela şöyle çevrenize baktığınızda bir parka çıktığınızda arkadaşlar yüz kişiden on beş yirmi tanesi hakiki Alman görürsünüz. Bütün diğerleri yani hep e, yabancı insanlar, Türkler olsun, Araplar olsun, Suriyeliler olsun. Yani aklınıza ne geliyorsa Alman sayısı gerçekten az değil mi?
Evet.
Evet. Ortalama biliyorsunuz ki bu Almanya yaşayanlar her Almanın bir buçuk çocuğu vardır. Bir buçuk. Yani bir, bir de köpeği var, buçuk, bir buçuk geçiyor.
Evet. Almanlarda çocuk sayısı gerçekten çok az.
Evet.
O
Çok çok az.
Zeli Evet, Zeliha Aslan ablamız yazmış.
yüzden nesilleri de ileri gitmiyor. Şöyle tutacaksın beyefendi.
Hı.
Yoksa işten atılırsın ona göre.
Dur bakalım.
Atmayın beni işten.
Diyor ki Zeliha ablamız, Tosun Paşa niye Tosun Paşa diyorsunuz? O soruyu çok cevapladık.
Evet, çok çok.
Evet. Bir de yazmış ki benim oğlum üniversite mezunu uçuş hostu. Hatta geçen yıl Almanya'ya uçtu. Pandemi dolayı bu yıldır Almanya'ya uçmadı. Bir yol Almanya'ya gelmek istiyormuş yani. Ama ablacığım bak sana böyle diyeyim Zeliha ablacığım.
Evet anladım.
Almanya'nın durumu da iyi değil bu konuda. Uçuş, uçuş firmaları falan. Misal Lufthansa bile devlet yardım etti kaç milyar para.
Evet.
Hepsi batıyor.
Yani çok zor yani.
Batan şirketler arasında uçak firmaları da var. Birçok e, uçak şirketinde çalışanlar işsiz kaldı.
Evet.
O yüzden yani uçak firmaları gerçekten battı. Bu şeyle Almanya'ya gelmek isterseniz bile işiniz çok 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 zor. Değil mi?
Aynen.
Tabii ki.
Yani çok değil, çok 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 zor.
Şimdi misal geçen sene İzmir'e giden insanlar da parasını alamadılar.
Evet.
O paralar firma tarafından ödense firmalar batacak.
Aynen.
Yani o diyeyim yani.
Evet, aynen.
O paralar çıksa oradan firma açacak. Yani o konuda kusura bakma. Oğlunun durumu çok zor Almanya'ya gelmek için. Çok zor, çok zor.
Evet, bayağı bir zor çünkü işsizlik sayısı dediğim gibi çok arttı uçak firmalarında.
Evet.
Aynen. Hepsi batıyor.
Tosun Paşam, sorular daha çok var böyle işte.
Hı.
Abi demiş ki hobileriniz ne yazmış?
Sana sormuş galiba abi demiş. Bence sen cevap ver.
Yani abi deyince bana yazıyor, hepimiz geçerli.
Tamam, sen cevaplayabilirsin.
Vallahi benim hobim şimdi, ben her şey yapayım ya. Yani benim her şey hobim var. Eskiden çok koleksiyon yapardım, koleksiyonu bıraktım niyeyse yaşım geçtikçe. Şimdi daha çok evli bahçeyle uğraşıyorum. Öyle şeylerle.
Evet. Genelde çocuklarla ilgilenmekten. Bizim ama hiç bırakmadığımız bir şeyimiz var. Genelde yürüyüş yapmayı çok severiz.
Evet.
Yaz, kış, yani kış da olsa sıkı sıkı giyinip mutlaka yürüyüşümüzü yapmaya çalışırız.
Aynen. Hep doğru.
Evet. Son bir şey ilgili.
Çocuk, genelde çocuklarımızla ilgileniriz. Bu şekilde yani.
Evet, evet.
Bir de yaş geçtikçe insanların hobileri de bence değişiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Ta-
Yani bizden bu kadar yani soru cevap, yani kısasını kestik. İstediğiniz yani otuz beş soru diyor ve çoğu da birbirine benzediği için bunu hiç topladık bir yere.
Aynen. Benzeyen sorular aynen.
Yani başka bir sorunuz yoksa bence bu kadar olsun.
Evet, daha fazla uzatıp da sizleri sıkmayalım arkadaşlar.
Hayır.
Aynen.
Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Lütfen arkadaşlar, yine sonunda diyorum, videomuza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın.
Bir de like.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.